Merhabalar. Senin Şehrin, Senin Tarihin adlı tarih programına sevgili Samsunlar hoş geldiniz. Tabii biz yaşadığımız şehrin geçmişini, öncesini, neler yaşandığını ve da neler yaşanıp unutulduğunu ne kadarını biliyoruz ya da ne kadarını hatırlıyoruz. Bu programda Samsun'un yerel tarihine ait önemli olayları, mekanları ve bunların perde arkasındaki ince ayrıntıları değişik programlarda ele alacağız. Tabii doğduğumuz, büyüdüğümüz şehir, sokaklarda gezmiş olduğumuz caddeler ve sokaklar ve bunların arka planlarında olan hikayelere bir bakacağız. Tabii Samsun'la ilgili ilk önce şu soruyu sormak lazım. Hep bilindiğinin üzerine acaba Samsun Amisos mudur yoksa Amisos Samsun mudur? Yani Samsun Amisos'un temelleri üzerine mi kurulmuştur? Önce bu sorunun cevabına bir bakalım. Ondan sonra diğer sorularımıza birlikte geçelim. Samsun'un antik dönemdeki tarihine baktığımızda ilk önce bu bölgeye Gaşkalar hakim olmuş. Daha sonra Hititler ve Hititlerden sonra da Frigyalıların bu bölgeye geldiğini görüyoruz. Tabii ki eski Yunan kaynaklarında özellikle Çarşamba ve Terme Ovası'nda kadın savaşçılarından bahsedilmektedir. Yani kendi bölgelerini erkekleri sokmayan kadın savaşçılardan bahsedilmektedir. Tabii bu bir efsane midir? Harbiden böyle bir şey olmuş mudur? Gerçek midir? Bilinmez. Ama tabii bunu inkar etmenin, yok saymanın ne Samsun'a ne de bize hiçbir faydası yoktur. Avrupa'da şu bir gerçek vardır. Hani Fareli Köyün kavalcısı vardır. Acaba gerçekte harbiden Fareli Köyün kavalcısı var mıdır? İşte Almanya'nın Aşağı Saksonya bölgesinde Hamel şehrinde anlatılan bir hikayedir. Yine Almanya'da anlatılan Bremen'de Bremen mızıkacıları vardır. 1 metre 21 santim boyundaki heykele Almanya'da en fazla ziyaretçinin olduğu yerdir. Dolayısıyla da bu şehirlerin, bu ülkelerin kendilerine ait satabilecekleri, anlatabilecekleri bir hikayeleri vardır. Dolayısıyla da Samsun'da da böyle bir hikaye olduğuna göre biz Samsunlular olarak bu Amazon'a sahip çıkıp bunun satışını mutlaka yapmalıyız. Mesela bunu yıllar öncesinde Van çok iyi becermişti. Van Gölü canavarı diye bir şey uydurdular. Dolayısıyla da onun üzerinden çok ciddi kent prim yaptı. Ve dolayısıyla da Samsun'da da Amazon'u inkar etmenin, yok saymanın ne bize ne de bir başkasına hiçbir faydası yoktur. Tabii Yunanlardan sonra Samsun'a gelen Miletoslular olmuş ve Amisos dediğimiz o kenti kurmuşlardır.
Tabii Amisos dediğimiz yer nerede diye sorduğumuzda bugünkü Liman Mahallesi, Cedid Mahallesi'nin olduğu alan olarak değerlendiriyoruz. Tabii Amisos'a daha sonra kim hakim oldu diye baktığımızda Persliler hakim olmuştur. Ki Darius bu bölgeyi ele geçirmiş ve bu bölgeyi ele geçirdikten sonra da kentin yerini beğenmemiş ve kenti 2 kilometre daha yukarı bir yere, Toramantepe'ye kendisi kurmuştur. Tabii ki daha sonra Helen dönemi beraberinde başlayacaktır. İşte Helen döneminden sonra Romalılar ve Romalılar Amisos dediğimiz yere önemli bir ticaret merkezi haline getirecekler. Ve bu ticaret merkezi olmasıyla birlikte daha sonraki süreçte işte Roma İmparatorluğu ikiye ayrılacak. Doğu Roma, Bizans ve daha sonraki süreçte de 1285 yılında Cenevizler bu Amisos'u ele geçirecekler. Simisso adında burada bir ticari koloni kuracaklardır. Tabii bu Simisso dediğimiz antik dönemden ta ki Cenevizlere kadar gelen bölüm, yer neresi diye şöyle baktığımızda hemen bunu kısaca anlatmak gerekiyor. Bugünkü eski 19 Mayıs Stadyumu'nun olduğu yerin tam karşısında, yani onun burası dolgu sahasıdır. Tam karşısında antik bir limanın olduğundan o dönemde bahsedilmektedir. Hemen şu altta görmüş olduğumuz turuncu yer ise aşağı şehir olarak değerlendirilen kısımdır. Ve şurası da yukarı şehirdir. Tabii bugünkü tabiriyle ne diye söylediğimizde, Kara Samsun olarak belirttiğimiz yerdir. Şurada bu baktığımız kısım Mendrek ve şu andaki Yeni Liman ve şurası da Sheraton Oteli'nin olduğu Kalyon Burnu'nun olduğu kısımdır. Tabii hemen üst tarafta da Nekropol dediğimiz, yani antik dönemdeki şehrin mezarlık alanının bulunduğunu görüyoruz. Tabii burada şimdi önemli olan Türkler ne zaman buraya geldi ve Türklerin burayı ele geçirmesi nasıl cereyan etti? Ona bir bakmak lazım. Tabii 1071 Malazgirt Savaşı, Türklerin Anadolu'ya gelişi ve Türklerin Anadolu'ya gelişiyle birlikte mevcut Anadolu'nun fethine başlanıyor. Özellikle Danişmentler döneminde, Rükneddin Süleyman Şah döneminde bu bölgenin fethi gerçekleşiyor. Tabii Danişmentler bu bölgeye geldiklerinde Cenevizlerin elinde bulunan ve antik etrafı büyük bir kaleyle çevrili olan burayı kuşatmalarına rağmen alamıyorlar. Dolayısıyla da Selçuklular, yani daha doğrusu Danişmentler bugünkü Saathane bölgesinde bir kale inşa ediyorlar ve bu kalenin etrafına Müslüman Samsun oluşmaya başlıyor. O zaman burada Demek ki biz geldiğimizde burayı ele geçiremiyoruz, alamıyoruz ve hemen bugünkü Saathane dediğimiz alana bir kale inşa ediyoruz ve kale şehir olarak Samsun şehri, Müslüman şehri burada büyümeye başlıyor. Tabii Cenevizlerin elinde olan eski Samsun, yani Kara Samsun, Baruthane, Cedid ve limanın içine aldığı o bölge bir ticaret merkezidir. Yani bir yerleşim merkezi pek olmamıştır. Etrafı surlarla çevrilidir. Ve Türkler gelmiş alamamış ve Türkler bugünkü Saathane dediğimiz yere gelerek bir kale kurmuşlar ve o kalenin etrafında Müslüman Samsun ortaya çıkmıştır. Tabii daha sonraki süreçte Osmanlı Devleti bu bölgeye hakim olacak. Hatta Yıldırım Bayezid döneminde bu bölge Osmanlılar tarafından ele geçirilecek. Ama Cenevizlere ait olan o koloninin olduğu Kara Samsun dediğimiz, Amisos dediğimiz yer, o kale ele geçirilemeyecektir. Hatta 1403 tarihinde Katalon elçi Calvijo bu bölgeye geldiğinde 1403'te şunu söylüyor. Diyor ki bu bölgede iki tane kale vardı. Birisi Müslümanlara ait kale, birisi de Cenevizlere ait kale olmak üzere iki kaleden bahsediyor kendisi. Dolayısıyla da burada günümüze kadar gelen bir ifade ortaya çıkacaktır. Bu ifade nedir diye sorduğumuzda Müslüman Samsun ve Gavur Samsun. Dolayısıyla da Müslüman Samsun bizim danışmentler tarafından bugünkü Saathane bölgesine kurmuş olduğumuz şehir için kullanılan ifade ki bugünkü Samsun, Müslüman Samsun'un etrafında ortaya çıkan bir şehir, bir kent durumundadır. Amisos'un üstünde genişleyen bir şehir olmamıştır. Burası daha ziyade bir ticaret kolonisi olmuş, etrafı surlarla çevrili olan bir kısımdır. Daha işte 1990'lı yıllara kadar bu bölgede zaten çok fazla bir yerleşimin olmadığını da burada görüyoruz. O zaman burada sayın seyircilerim bir ifade vardır Samsun'da çok kullanılan. Nedir o ifade? Gavur Samsun. Gavur Samsun ifadesi Cenevizler kolonisi için ve Cenevizler için kullanılan bir alan kısmıdır burası. Müslüman Samsun'da Danişmentlerin oluşturduğu ve Osmanlıların eline geçerek bugünkü hale gelen şehrin kısmı olarak ifade ediliyor burada. Tabii daha sonra ne oldu diye sorduğumuzda ise tabii Yıldırım Bayezid, daha sonra işte bir Fetret devri, daha sonra Çelebi Mehmet döneminde buradaki Cenevizlere ait olan kale ele geçiriliyor ve Gavur Samsun'dan Müslüman Samsun birleştirilmiş oluyor. Tabii Cenevizler mevcut kolonilerini terk ederken bu bölgeyi Arkalarında bir şey bırakmamak kaydıyla yerle yeksan edip yakıp yıkıp çekilip gidiyorlar. Tabi oradan da bugüne kadar gelen bir ifade var. Acaba o ifade nedir diye baktığımızda o ifade hemen burada da zaten haritanın üstünde de belirttiği üzere Kara Samsun dediğimiz ifadedir. İşte Kara Samsun ifadesi bu yakma, yıkma, geri çekilirken bıraktıkları tarumarla ifade edilen kısımdır, durumdur. Yani buranın hikayesi bu şekildedir. Müslüman Samsun, Gavur Samsun, sonra şehrin birleşmesi ve netice itibariyle giderken yakmaları ve yıkmalarından dolayı da Kara Samsun tabirinin hala kullanılar olduğunu ifade ediyoruz bizler. Evet, Mustafa Bey oynatalım. Şimdi gelen bir diğer noktaya baktığımızda da tabii ki Samsun daha sonraki süreçlerde özellikle 19. yüzyılın ikinci yarısında buharlı gemilerin icadı, Samsun Limanı'nın öneminin artması, tütünün özellikle kaliteli tütünün bu bölgede yetişmesiyle birlikte Samsun büyük bir cazibe merkezi haline gelecek ve imarı ve iskanı ile ilgili çok önemli adımlar atılacak ve bu bölgede çok önemli bir liman kenti haline dönüşecek. Yaklaşık 11 tane yabancı konsolosluğun içerisinde bulunan ve ticari girdisi çok yüksek olan, mükemmel konakları olan, bir zenginliği olan bir kent haline dönüşecektir. Tabii bu taş baskı gravüre baktığımızda o dönemde işte bize kentin ne kadar mamur ve güzel olduğunu da gösteriyor. İşte bir tarafta Saathane Meydanı'nda 2. Abdülhamit tarafından yaptırılan Saat Kulesi, bir tarafta Ayatriata Kilisesi ki 1870'lerde yapılmış ki daha sonraki programlarda bu kiliseyi ve bu kilisenin akıbetiyle ilgili olan kısmı üzerinde çok ciddi şekilde bunun duracağız. Bu tarafa baktığımızda ise hemen yine 1890 yılında yapılmış olan hükümet konağını burada görüyoruz. Bugünkü programımızda biraz üzerinde duracağız. Ve bu hükümet konağı bugünkü Bölge İdare Mahkemesi'nin olduğu binadır. Ve özellikle bunun çok önemli bir hikayesi de bulunmaktadır. Ve bu hikaye bu yıl 100. yılını yaşayacak bir hikaye sayın seyirciler. Dolayısıyla bu tarafa geldiğimizde Hamidiye Camisi dediğimiz ve Samsun'un Ayasofya'sı olarak ifade edilen Cami-i Kebir, Büyük Cami, Valide Camisi dediğimiz cami ve hemen karşı tarafa baktığımızda işte bugünkü Liman Mahallesi, Cedid Mahallesi, Baruthane ve Kalyonburnu yani bugünkü olduğu alanı içine alan, gösteren bir genel temayül kartpostalı olarak gözükmektedir. Evet, bir sonraki görsele geçelim. Evet, bir sonraki görsele baktığımızda ise burada tabii farklı bir şehre ismini veren farklı bir hikayenin doğduğu bir şeyi burada göreceğiz. Tabii bu bugünkü Kadıköy bölgesinden çekilmiş bir fotoğraf. Zaten pulun da üst tarafına bakıldığında 1857 yılına ait olduğu net bir şekilde burada ortaya çıkmaktadır.
Tabii burada dikkatimizi çeken şu, burada sıra sıra ağaçların olduğunu görüyoruz. Tabii hemen burada bir soru sormak lazım. Hemen size bir soru soruyorum. Acaba bu ağaçlar nelerdir? Tabii buradan Mustafa Bey'e sormak lazım önce. 100 puanlık bir alan sorusu. Bu ağaçlar nelerdir? Evet. Tabii değişik şeyler gelebilir. Ben tabii ki çok zorlamadan Mustafa Bey'e hemen söylüyorum. Bu ağaçlar zeytin ağaçlarıdır. Dolayısıyla da burada Samsun'da özellikle zeytin yetiştiriciliği ile ilgili önemli kayıtlar, önemli bilgilerin olduğunu görüyoruz. Mesela 1814 yılında John MacDonald Kinner diye bir seyyah bu bölgeye gelmiş ve Güzel Samsun için şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki zeytinlikler arasına yerleşmiş bir şehirdi diyor. Zeytinlikler arasına yerleşmiş önemli bir şehirdi diyor. Ve daha sonra 1838'de Moltke denilen başka bir seyyah gelmiş. O da aynen şunu söylüyor. Bütün kasaba zeytin ormanı içerisindeydi ifadesini kullanıyor. Ve bu Samsun'daki zeytinlerle ilgili yine Alman seyyah Flotfeld ve daha sonra bu bölgeye gelen birçok seyyah tarafından Samsun'da zeytin ağacının yetiştirildiği ile ilgili çok net bilgiler verilmektedir. İşte bu fotoğraftaki, bu kartpostaldaki ağaçlar zeytin ağaçlarıdır ve önemli bir alanı kapsamaktadır. Tabii bugün bir isim vardır, bir mahallenin ismi vardır. İşte bu mahallenin ismi Zeytinlik Mahallesi'dir. Dolayısıyla da Zeytinlik Mahallesi nereden gelmektedir? Daha öncesinde Samsun'da mikroklima alanı olarak yetiştirilen zeytin ağaçlarından gelmektedir. Hatta burada ilginç de bir bilgi vermek isterim size. Samsun'da yetişen ve değişik zeytin türlerinden bahsediyor. İşte Butko, Güverle, Patos, Samsun salamuralık zeytin, Samsun tuzlamalık zeytin, Samsun kırmızı tuzlamalık zeytin, Sinop 1, Sinop 2, Sinop 3, 5, 6 diye bunun türlerinin olduğunu görüyoruz. Yağ hanelerinin olduğunu, imalathanelerinin olduğunu görüyoruz. Ama tabii bugün sadece neyi kalmıştır? İsmi kalmıştır. Dolayısıyla da çok az sayıda bir iki yerde bu eski zeytin ağaçlarını görebiliyoruz. Keşke bugün bu yeniden canlanabilse, önemli yerlere keşke yeniden zeytin ağaçları dikilebilse. Evet Mustafa Bey, oynatalım tekrar. Evet, burada da yine Kadıköy'de bugünkü askerlik, yani askerlik şubesinin arka tarafında 19. yüzyılın sonlarına doğru çekilmiş bir fotoğrafı görüyoruz. Bu fotoğrafın altına baktığımızda tabii neyi görüyoruz? İşte burada kaan arabaları var, yük taşıyanlar var. Ama tabii bizim burada önemli olan bakmamız gereken yer neresi diye sorduğumuzda sıra sıra zeytin ağaçlarının olduğunu görüyoruz. Ve bu zeytin ağaçlarının yeni dikilmemiş, oldukça eski ve yaşlı zeytin ağaçlarının olduğu çok net bir şekilde ortada. Evet, bir sonraki görselimize geçiyoruz şimdi.
Tabii bir sonraki görselimize geçtiğimizde acaba bu nedir diye bakıyoruz. Samsun'da böyle bir yer var mıydı, yok muydu? Evet, Samsun'da yine bir mahalle ismi var. Kale Mahallesi. Tabii bugün baktığımızda, şimdi buraya kadar geldiğimizde önemli yerlerin isimlerinin arka planını bahsettik. İşte bunlardan birisi Gavur Samsun neresiydi? Bunu söyledik. Artı neyi söyledik? Kara Samsun'u söyledik. Zeytinlik Mahallesi'ni söyledik. Ve şimdi nereye geliyoruz? Kale Mahallesi. Acaba böyle bir kale Samsun'da var mıydı? Evet, Samsun'da biraz önce söylediğim gibi sayın seyirciler iki tane kale var. Bunlardan birincisi Cenevizlere ait olan Amisos'ta bulunan antik yerleşkenin etrafını çeviren kale ve bir de Müslümanlar tarafından inşa edilmiş olan bugünkü Saathane Büyük Cami'nin olduğu alanı içine alan bir kaledir. Tabii ki 1192'de Danişmentliler Cenevizlere ait olan bölgeyi, yani Amisos bölgesini ele geçiremeyince Saathane bölgesinde kendilerine ait bir kale inşa ettiler. İşte bu kalenin ön duvarlarının yüksekliği 8 metre, arka surlarının yüksekliği 6 metre. Tabii ön taraf 8 metre, arka taraf 6 metre gibi gözüktüğüne göre burada bir şeye dikkat etmek lazım. Neye dikkat etmek lazım? Demek ki denizden gelebilecek saldırının önüne geçilebilmek için yapılmış veya inşa edilmiş bir kalenin olduğu çok net bir şekilde ortadadır. Tabii bir diğer noktaya bakıldığında da bu kaleyle ilgili bir takım önemli bilgiler vermek istiyorum. Özellikle Evliya Çelebi 1640 yılında Samsun'a geldiğinde kalenin çevresinin 5000 adım olduğunu, 70 kulesinin olduğunu ve 2000 mazgalı ve 3 kapısının olduğundan bize bahsetmektedir. Hatta her 12 adımda bir kalenin deniz tarafındaki surlarını güçlendirebilmek için mahmuzların inşa edildiği ifade edilmektedir. Evet Mustafa Bey, bir sonraki görsele geçtiğimizde tabii bu harita bize kalenin nereden başlayıp nereye gittiğini bize çok net bir şekilde göstermektedir. Tabii bu kale bugün nereden başlıyor diye sorduğumuzda hemen bir bakalım buraya çok hızlı bir şekilde. Bugünkü daha doğrusu eski adıyla Emekli Sandığı, işte bugünkü tarihi bir katlı binası var. Oradan başlıyor ve deniz kenarından ta ki Havuzlu İsmail'in kahvesi, yani Marif Kıraathanesi'ne kadar, ki şu anda yapılan yeni düzenlemeyle birlikte burası ortadan kalktı. Oraya kadar devam ediyor ve oradan köşeden dönüyor Ve mevcut Saat Kulesi'nin önünden Bağdat Caddesi'nin ön tarafından dolanıyor ve nereye kadar geliyor diye sorduğumuzda bugünkü Bedesten'in giriş kapısına kadar olan kısmı içine alan bir kısımdır burası. Yani bugünkü işte Kazımpaşa Caddesi, Namık Kemal Caddesi, Meşveret Sokak bunların olduğu gibi kalenin içerisindedir. Bir de bu kalenin içerisinde her kalede olduğu gibi bir iç kale vardır. Tabii iç kale nerede diye sorduğumuzda bugünkü Merkez Bankası, hemen İş Bankası'nın karşı tarafında bir PTT binasının olduğunu orada görürsünüz. O PTT binasının olduğu alan iç kale olarak bilinmektedir ve gözükmektedir. Ve aynı zamanda sevgili seyirciler burası bu kalenin cephanelik bölümünü de oluşturmaktadır. Eğer bugün postaneye gittiğinizde belediyenin eski nikah binasından Kuyumcular Çarşısı'na doğru daldığınızda hemen orada karşınıza şak diye bir tabela gelir. O tabelaya baktığınızda orada o sokağın adını görürsünüz. O sokağın adı Cephanelik Sokak diye geçmektedir. Tabii Cephanelik Sokak nereden geliyor? Tabii ki bu kalenin, iç kalenin içerisindeki cephanelikten kaynaklanan bir ifade olduğunu burada çok net bir şekilde görüyoruz. Evet, bu kalenin kaderini etkileyen belki de en önemli olay, aslında Samsun'un tarihini etkileyen belki de en önemli olayların başında gelen ve bugünkü modern Samsun'un doğmasında, imarında, şehrinin yeniden iskanında çok önemli bir olay olan ve aslında acı da bir olay olan 1869 yılındaki Samsun Büyük Yangını'dır. Tabii bu Samsun Büyük Yangını nerede çıktı diye sorduğumuzda 3 Ağustos 1869 yılında Süleymaniye Medresesi'nde bir öğrencinin mumu devirmesi suretiyle kale içerisinde büyük bir yangın ortaya çıkar. Ve bu Süleymaniye Medresesi'nin yan tarafında petrol ürünleri satan bir yere yangının sıçramasıyla birlikte ve güneyden esenlerin rüzgarların etkisiyle birlikte yangın çok ciddi bir şekilde büyür ve bu yangın sonrasında kale içerisinde 125 bin metrekare alan tarumar olur, yakılır ve yok olur. Belki Samsun yangını ilerleyen dönemdeki programlarda ele alacağımız, sadece tek program yapabileceğimiz ölçüde büyük bir program olarak bunu değerlendireceğiz ilerleyen dönemde. Tabii Samsun yangını sonrasında kale tarumar olacak, harap olacak ve bundan sonra pek de böyle gözden düşecek. Ve netice itibariyle de 2. Meşrutiyet dönemine kadar atıl bir şekilde ortada kalacaktır. Tabii Samsun yangını sonrasında mevcut Trabzon'dan bu bölgeye Monsieur Birio ve Hristo adında iki tane mimar getirilecek. Özellikle şehri dizayn etmeleri için, yeniden imar ve iskan yapmaları için. Ve dolayısıyla o dönemde özellikle Monsieur Hristo şunu diyecektir. Sahile açılan noktalarda kale duvarlarını çıkmaz duvarlarla ördüğünü, bu yüzden şehirle sahil arasında bağlantının kurulamadığı gibi ifadeleri söyleyecekler ve raporlar neticesinde de bu kale yıkılacak ve kalenin taşları da mevcut daha sonraki süreçte satılacaktır. Evet, bir sonraki görsele geçelim Mustafa Bey. Ve dolayısıyla da burada çok net bir şekilde sevgili seyirciler görüyorsunuz deniz kenarı ve kalenin duvarlarının yukarıya doğru yükseldiğini görüyoruz. Tabii şu var, yangından sonraki süreçte bir iki cümleyle bunu ifade etmek istiyorum. Neden gerekli önlemler alınmadı? Çünkü artık teknoloji değişti. Yani 19. yüzyılın ikinci yarısına geldiğinizde şehir savunmalarında kale devri çoktan bitmiş oldu. Niye? Çünkü top teknolojisi gelişti. Top teknolojisi geliştiği için de kale savunmaları bırakıldı. Özellikle Osmanlı Devleti'nde deniz kenarında olan şehirler için tabyalar oluşturuldu ki bu tabyalar aynı zamanda Samsun'da da kurulacaktır ve dolayısıyla da kale atıl bir durumda kalacaktır. Evet Mustafa Bey, bir sonraki slaytımıza geçelim. Ve geçtiğimizde tabii acaba bu kale nasıl bir kaleymiş? Harbiden son nefesine kadar kendini savunan müthiş bir kale, efsane bir kale. Neden? Çünkü izleri hala günümüzde görülmekte. Nerede onun izleri? Gidip görebilirsiniz, gezip bakabilirsiniz. Belki de önünden defalarca geçtiğiniz bir yer. Neresi? Cami-i Kebir veya Büyük Cami'nin hemen önündeki o kale surlarından kalan bir kalıntı. Ve mevcut bugün hemen yan tarafında da işte bir özel banka var ve yan tarafında da Samsun'un döneriyle meşhur bir restoranın olduğunu burada biliyoruz. Diğer taraftaki kalıntıya baktığımızda da aslında belki buraya arabamızı park ettik, defalarca önünden geçtik ama kafamızı şöyle çevirip baktığımızda bu nedir diyebildik mi? Neresi? PTT binasının arkasındaki otoparkın içerisinde bulunan kale kalıntısıdır burası da. Burası da oldukça önemlidir. Evet Mustafa Bey, oynatalım. Bir sonrakine geçiyoruz ve bir sonraki yine Büyük Cami'de büyük bir işhanının altında ve mevcut onun altında kalan ve son nefesini tutan, varlığını korumaya çalışan yine Samsun'un Danışmentlerden kalan, kalesinden kalan bir kalıntının olduğunu görüyoruz. Bir otoparkın içerisinde. Eskiden biraz daha fazlaydı ama biraz daha böyle miktarı azalmış pozisyonda duruyor. Evet sayın seyirciler, bugünkü programımızda ele aldığımız şeyleri tekrar bir daha bakarsak, tekrar bir daha sayarsak, Samsun'un Amisos üzerinden değil de Saathane Meydanı'ndaki Danışmentler döneminde oluşturulan Samsun'dan büyüdüğünü gördük. Gavur Samsun nedir? Onu gördük. Kara Samsun neresi? Onu gördük. Zeytinlik Mahallesi'nin nereden geldiğini gördük. Kale Mahallesi'nin nereden geldiğini gördük. Ve özellikle Samsun'a önemli bir değer katan ama bugün olmayan, sadece son nefesini verdiği Samsun Kalesi'nin, Danışmentlere ait Samsun Kalesi'nin kalıntılardan kısaca bahsettik.
Bize ayrılan süre burada sona erdi. Sürçülisan etmişsek affola. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.